Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane kitap anlatacağım. Evet, ben sormadan doğru bildiniz. Bunlar da TÜBİTAK'tan. Arkadaşlar, bu üç kitabımda uçan hayvanlar var. Bir tanesi tabii makine. Bir düşünün bakalım hangi uçan bir tane makine ne var? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar, işte bir tane kitabım Baykuşlar. Bir tanesi de Yarasalar. Arkadaşlar, bakalım tahmin edebilmiş misiniz? Tahmin eden arkadaşlarıma bravo. Uçan ve bir sürü kişi taşıyan makinemizin adı uçak ve kitabımız da Uçaklar. Arkadaşlar, önce ben sizlere baykuşları anlatacağım. Kukuk kuk. Bak, ben baykuşlarla güvercinleri karıştırıyorum arkadaşlar. Sesleri çok benziyor çünkü. Hemen içindekiler bölümüne bakalım. İşte buldum arkadaşlar. İçindekiler gece kuşları, gece yaşamı, sıcak ve soğuk, süper avcılar, avlanma. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Sevdiğim bir tanesi de sevdiğim bir tanesi de arkadaşlar süper avcılar. Şu pencerelere baksanıza. Uf. Arkadaşlar, bazı baykuşlar diğer kuşları da avlıyorlar. Baykuşlar tabii. Ve baykuşlar tamamen arkalarına bakabiliyorlar arkadaşlar. Biz insanlar şöyle yapabiliyoruz sadece. Sadece şu kitap arkamızda şöyle yan ve arkaya bakarmış gibi şeyleri görüyoruz. Arkadaşlar, ama onların kafaları tamamen arkayı görebiliyor. Yani arkalarından gelen savaşı hemen göre kaçabiliyorlar. Arkadaşlar, işte baykuşların ana öğü fareler diye söyleyeyim sizlere. Fareler bizler için uy, Mobilyalarımızı kemiriyorlar arkadaşlar. Baykuşlar onları afiyetle yiyorlar. Keskin pençeleriyle arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar bazı avlanma diye bir tane kısmımız var. Ve ben bundan bir kaçını beğendim, bir kısmını. Arkadaşlar işte şurada bir tane baykuş balık yakalamış ve onu bir tane kayaya çıkarıp onu boynundan çekiliyor. Arkadaşlar böylelikle de onu öldürüyor. Bazı baykuşlar da arkadaşlar kovaladıkları hayvanların arkasından onların taklidini yaparak yavaşça geliyor ve en sonunda onları yakalıyorlar ve yiyorlar afiyetle. Arkadaşlar bir tanesi de yüksek evler. Şöyle. Arkadaşlar ben bununla ilgili bir tane korkutucu bir şey hayal ettim. Bakın şurada bir tane kukullar diye bir tane kuş cinsi, yani baykuş cinsimiz var ve yuvalarını kayaların boş düz yerlerinde yapıyorlar. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. Eğer üst yuvanın üstünde bir tane kaya varsa, kayada bir tane depremde filan düşerse yuva mahvolur. Bu kısmı böyle ölümlü şeyleri sevmeyen arkadaşlarımız bu kısmı geçebilir. Arkadaşlar bir tanesi de şöyle bir tane baykuşumuz var. Yediği yiyeceklerin derisini filan bırakıyor sanırım. Ben öyle anladım bu kitaptan. Ve arkadaşlar şöyle bir şeyler görürseniz bu baykuşun yediği hayvanın tüyleri ya da derisidir arkadaşlar. Ve böyle bitiyor baykuşlar bölümümüz. Yarasalara geçiyoruz arkadaşlar. Yarasalar benim de en çok sevdiğim baykuşlar gibi sevdiğim hayvanlardan bir tanesi. Arkadaşlar ben bazen bazı oyunlarda yarasaya dönüşüyormuş gibi hissediyorum. Vampirmişim gibi hissediyorum. Arkadaşlar bir Arkadaşlar içindekiler bölümüne hızlıca bir bakalım. Sonradan da öbür kitabımızdaki gibi hızlıca sevdiklerime bakalım. Yarasaların dünyası, havada, uykuda, kür, Kürkler, ses algılama. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Benim bunlardan sevdiğim bir tanesi de bunlardan bir tanesi de arkadaşlar uykuda. Arkadaşlar yarası, burada yarasaların nasıl mı nasıl uyuduklarını gösteriyor. Burada ağaçta uyuyan yarasalar, burada da mağarada uyuyan yarasalar. Hemen hızlıca şu mağaralarda yaş uyuyan yarasaları hızlıca sizlere anlatacağım. Önce mağaraya uçuyorlar. Sonradan da kanat iki ayaklarının üstünde tepe taklak oluyorlar ve kanatlarını şöyle yapıyorlar. Şu resimdeki gibi tamamen oluyorlar. Arkadaşlar yarasalar çok sık görünmez. Sürüler halinde uçarlar geceleri. Yani geceleri eğer uyanıksanız evinize dikkat edin, balkonunuz, camınız açıksa. Arkadaşlar yarasayla benim iki tane anım var. Sizlere hızlıca anlatacağım. Bir tanesi arkadaşlar, sizler eğer mağaraları geziyorsanız oralarda tepenizden uçan birkaç yarasa görebilirsiniz. Arkadaşlar bir tanesi de bir keresinde bizim balkonumuz açıktı ve camlar da açıktı. İçeriye yarasa girmişti. Ben küçüktüm o zaman, dört yaşındaydım. Annem de uykuluyordu. Ve babam beni hemen annemin yanına koşturdu. Sonradan da baba tişörtünü çıkartıp o yarasayı kovalamaya başladı. İşte böyle iki tane anım vardı arkadaşlar. Tabii bir tanesini hızlıca anlatmadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesi de bir keresinde biz mağaraya gitmiştik. Ve üstümüzden yarasa geçti arkadaşlar. Çok korktum ben o zaman. Ay bizi ısıracak diye korktum. Hemen arkadaşlar ve yarasalar hep beraber ses çıkardıklarında çok korkutucu olabiliyor. Arkadaşlar sizlere bir tane daha da anlatacağım. Bir tanesi vampir ısırığı. Sakın insan insandan dönüşen bir tane yarasaya dönüşen insan düşünmeyin arkadaşlar. Öyle bir şey kesinlikle yok. Sadece yarasalar kan emiyor. Bakın şöyle ineğin kanını emiyor. Emiyor şurada. Şöyle dişleri arkadaşlar. İşte şöyle. Uy! Ben işte bu tür yarasalardan çok korkuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle işte kitabımız bitiyor. Hemen uçaklara geçelim. Hemen içindekiler bölümüne bakalım arkadaşlar. İşte burada. Kısaca anlat göstereceğim sizlere. İşler, havada, hava alanları, işlek hava alanları, yakından bir bakış, hava alanında biniş, biniş kartının alınması. Arkadaşlar böyle hızlıca devam ediyor. Sözlüğe doğru devam ediyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar burada da eşyalarınız var, bavul, bavullarınız filan. Onlara kağıt takılıyor ve kimin kimin hangi bavulu hangi kişiye ait olduğunu belirleniyor. Arkadaşlar bir de gidiş kartını veriyorlar bavullarını verirken. Arkadaşlar hayvanlarınız varsa, eğer uçağa binecekseniz özel kafesleri de varsa lütfen özel kafeslerle gidin ve onun üstüne bir tane kart, bavullara yapıştırılan kartları da yapıştırın. Arkadaşlar hayvanat bahçesine giden hayvanlar da var. Bazı uçakçılar evcil hayvanlarınızı koltuğunuzun altında gezdirmenize izin verebiliyormuş. Arkadaşlar sizlere bir tane yılanınız varsa kesinlikle onunla uçağa binmeyin. Ona arkadaş almak gidiyor, almaya gidiyorsunuz arkadaşlar. O yılanı bir aldığınız yeni yılanı onu sıkıca bağlamalısınız. Delikler falan da olmamalı. Arkadaşlar bir tanesi de bavullarınızın içinde ne varsa onlara bakan makineler vardır. Siz görüyorsunuzdur alışveriş yerlerine gidince çantalarınızın içine bakıyorlar. Uçağa girilmeyecek malzemelere bakıyorlar. Arkadaşlar şöyle bir şey, eğer siz büyükseniz şöyle bir şeylerden geçiyorsanız onlar üstünüzdeki metal şeyleri algılıyorlar ve bip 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 diye ses çıkıyorlar. Nöbet, orada bekleyen nöbetçiler de buna işe yarıyor. Hemen o metali alıyorlar, bir bakıyorlar. İşte böyle arkadaşlar.
Ar- arkadaşlar kalkış bek kalkışı beklerken diye bir tane başlığımız var bu sayfada da. Arkadaşlar burada bir tane uzun kule var. Orada uçağı yön, kaptanı yöneten kişiler var. Havanın nasıl olduğunu tespit ediyorlar. Şöyle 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 olacak hava diyorlar ve pilotu ona göre uçuruyorlar. Yedek, yedek yardımcı da vardır. Kaptanlıkta da aynı bu zamanlarda arkadaşlar. Ben bir keresinde görmüştüm. Arkadaşlar şurada pilot, şurada da bir tane yardımcı pilot arkadaşlar. Arkadaşlar pilot, gerçek pilotlar uyumak için giderken bilgisayarı bilgi, bilgisayar olan arkadaşlar otomatik pilotu alıyorlar ve bir tane kaptan orada hep durmalı havanın nasıl olduğunu. Eğer uçak biraz sarsılıyorsa hemen o kişi pilotu uyandırabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesi de hemen bulayım onu. Arkadaşlar bir öncekimiz kalk kalkışı beklerkendi arkadaşlar. Bir tane şimdi de gerçek kalkışı anlatıyor arkadaşlar. İşte şöyle bir tane uçağımız var. Çok kişi alabiliyor şöyle. Arkadaşlar uzun uzun uçaklarda yetmiş tane koltuk olabiliyor. Söyleyeyim sizlere ne kadar da fazla. Arkadaşlar benim söylediklerim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.